Nasılsınız?
E, çok iyiyim, çok sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkürler. Alışveriş herhalde.
<laughs> Yani güzel bir etkinlikle yurt dışında Türkiye'yi temsil edeceğim.
<laughs> Evet, ilk katılan ve tek Türk kadın olarak herhalde orada.
Ee, e, aslında daha önceki e, şeylerde yapıldı.
Evet. Ama bu sene herhalde ilk tek sizsiniz.
Ee, evet evet, tek ben gidiyorum. O yüzden biraz heyecanlıyım. Bir yandan da Ayvalık İstanbul arası böyle mekik dokuyorum falan.
Evet.
Kostüm provaları, tasarımcı toplantıları falan derken güzel yani benim için heyecanlı bir süreç.
Ne zaman gideceğiz? Ne zaman artık boy göstereceksiniz diye soralım.
O kadar az kaldı ki <laughs> yani sen bana tarihi sorunca bile böyle bana bir <laughs> bir anksiyetik bir hal geliyor. Çok az kaldı yani iki, iki hafta falan kaldı herhalde.
Heyecan vardır herhalde.
Çok çok tahmin edemezsin.
Son son dönemde birçok Türk oyuncuları davet ediyorlar. Bu sizler için herhalde.
Çok gurur verici bir şey. Yani orada kendi e, milletimizi temsilen gittiğimiz etkinliklerde boy göstermek e, çok gördüğüm e, kendi jenerasyonum ve kendi meslektaşlarım kadınlar için de çok gurur verici bir şey.
Hı hı. Hı hı. Oralara gidince mesela buradaki o işte defileler olsun, farklı şeyler olsun, ne gibi değişiklikler oluyor gözlemlediğiniz kadarıyla?
Gözlemleyeceğim. Gözlemledikten sonra konuşalım <laughs> seninle.
Peki bir yandan da yoğun bir tempo dediğiniz gibi Ayvalık, İstanbul falan öyle mi?
Evet, kusura bakma hastayım birazcık. Evet.
Geçmiş olsun.
Günlerdir böyle serumlarla geçiyor. İşte hava değişimi falan. Sizler de çok dikkat edin.
Hı hı. Oradaki birazcık yaşantıyı da sorsak.
Ya oradaki yaşantı aslında benim için çok da sürpriz değil. <clears throat> Affedersin. Ee, çok bildiğim yani insanı da dokusu da çok bildiğim bir yapı olduğu için benim için e, sürpriz olmadı açıkçası. Sadece e, aynı şehir, farklı bir başlangıç, farklı bir hikaye, farklı bir ekip, farklı bir enerjiyle e, yeniden hikaye yazıyoruz yani yeni senaryolar yazıyoruz kendi hayatımızda da. O yüzden çok yolculuk da çok güzel gidiyor. İzleyicinin tepkisi de çok iyi. Yani çok şükür çok da özveriyle çalışan bir ekip var. Bunun karşılığını alıyor olmak çok güzel bir şey yani çok şükür.
Yazları oralar güzel ama böyle havalar soğudu mu nasıl geçiyor? Biraz oraları da sorsak.
Ya Ayvalık birazcık şey, em, sert bir şehir ama romantik de bir şehir. Yani kışı da güzel, yazı da güzel. Ee, her mevsimde kendinden bir şey buluyorsun Ayvalık'ta yani.
Kalabalık mı peki? Hala öyle <laughs> tatil modu var mı?
Ee, kal- kalabalığı biraz azaldı. Benim en sevdiğim zamanı birazcık daha böyle dingin kaldığı, bize şehrin bize kaldığı hali.
Peki.
O yüzden tam tam sevdiğim dönemindeyim. Şu hastalık olmasa daha keyfini çıkarabileceğim bir halde yani.
İyisinizdir umarım hastalık falan demişken.
Çok şükür yani soğuk algınlığı falan böyle ufak tefek. Biraz <laughs> biraz hassas bir insanım.
Gitmeden iyice bir düzelin de. <laughs>
Çabuk hasta olabiliyorum.
Kırılgan herhalde biraz.
Evet, çok kırılgan bir insanım. <laughs>
Peki Murat Bey gelecek mi? O da hiç yalnız bırakmıyor Amerika'ya. Sizle
Yok yani bu bir iş e, vesilesiyle gideceğim bir etkinlik olduğu için o benimle Ayvalık'ta.
Ayvalık'ta iş değil miydi? <laughs>
<laughs> Ya e, orası da hem iş ama hem artık işten dolayı da hayatımı taşıdığım bir nokta olduğu için şehir olarak o da sağ olsun bana eşlik ediyor Ayvalık'ta.
Hı hı. Her şey yolunda, süper.
Çok çok yolunda çok şükür her şey güzel.
Teşekkür ederim.